Cinler dumansız ateşten yaratılmıştır. İnsanlardan hızlı hareket edebilirler. Nazar boncuğu bin beş yüz kilometre ötedeki cinleri dahi eve çeker. Nazar boncuğu iyi değildir. Yaşadıkları yerler terk edilmiş evler, mezarlıklar, harabeler, hamamlar, tuvaletler, banyolardır. Evlerimizde de sık olarak rastlanırlar. Kolay kolay kendilerini göstermezler. Cinler hiçbir zaman kendi görüntülerinde gözükmez. Bir insan kılığına girdikleri zaman enerji sarfiyatından dolayı fazla o insanın kılığında kalamazlar. Onlardan gece üç ile beş arası söz etmeyin. Onlar en kuvvetli zamanlarındadırlar. Bir mezarlığa girdiğinizde oradan meyve yemeyin. Onlar cin kardeşlerinizin yiyecekleridir. Mezarlıkların içinde dolaşırken mezar üzerlerinden atlamayın. Cinler tarafından saldırıya uğrarsınız.